Merhaba arkadaşlar. Bugün size sınav düzeni nasıl olur onu anlatacağım. Öncelikle sınav başladığımız anda kimliğimizi kameraya gösteriyoruz. T C kimlik numaramızı, ismimizi, soy ismimizi söyleyip bu sınavda değerlendirici olduğumuzu belirtiyoruz. Ardından bize gelen zarfta okuma metni bulunmaktadır. Kameraya karşı sınav bilgilerini, sınav saatini, yeterlilik ismini ve saatimizi belirtiyoruz. Ardından sınav alanımız uygundur diyerekten bir üç yüz altmış çekim yapmak zorundayız. Öncelikle firma flamamızı gösteriyoruz yakında. Ardından saatimizi gösteriyoruz. Yangın tüpümüzü gösteriyoruz. İlk yardım çantamızı gösteriyoruz. Acil çıkışımızı burada gösteriyoruz. İkinci kameramızı gösteriyoruz. Tekrar şöyle bir bütün alanı alacak şekilde üç yüz altmış derece çekim yaptıktan ardından adaylarımızı içeri davet ediyoruz. Kapı açtıktan sonra adayları içeri alabiliriz diyorsunuz. Ardından iki tane kamerayla da teker teker olacak şekilde aday geliyor, öncelikle böyle kimliğini gösteriyor. T C kimlik numarasını, ismini söylüyor. Ardından öbür kameradan şeyi söylüyor. Bütün adaylar bunu yaptıktan sonra herkes oturuyor yerlerine. Adaylara kuralları okuyoruz arkadaşlar. Sınav kuralları evraklar içine geliyor zaten. Sınav kurallarını okuyorsunuz. Okuduktan sonra size gelen kapalı zarfı açıyorsunuz. Ardından adayların hepsine e, kitapçığa dağıtıyorsunuz. İmzalama gerekenleri imzalıyorlar. Ve sınav süresini söyleyip sınav başlıyorsunuz. Sınav bittikten sonra kitapçıkların hepsini iki kamera görecek şekilde şu şekilde kameraya gösteriyorsunuz. Bütün sayfalar görünecek şekilde. Ardından bütün kitapçıkları gösterdikten sonra kitapçıkları yedek gelen zarfın içine koyuyoruz. Zarfımızı kapatıyoruz. İki kamerayı gösteriyoruz. En son gene aynı şekilde sınav bilgilerini, saatini, tarihini, yeterlilik bilgilerini okuduktan sonra saatimizi söylüyoruz ve kameraları kapatıyoruz arkadaşlar.